Merhaba. Bir önceki videonun devamı olacak. Çünkü işim çok çabuk bitti bugün. Belediyeye geldim. Erkenden bitti ama ben içeri girene kadar maalesef bir yağmur başlamış. Bilmiyorum, insanların koşturmasından belki fark edeceksiniz ama gerçekten çok feci. Hiç beklemiyordum ya. Tam bulut vardı. Bulutu görüyordum ama herhalde dedim uçar gider. Dünkü tayfunun devamı. Ağustos'un ortasındayız. Ağustos'un ortasında maalesef deniz ülkesi olduğu için çok aşırı derecede tayfun oldu dün. Bu arada da ezilmemek için sürekli etrafa bakıyorum. <laughs> Gerçekten çok e, büyük bir caddedeyim. Sokak araları, her yerde ışıklar var ama arabalarda maşallah takır takır gidiyor. İşte tayfun iki gündür bizi sokağa çıkartmıyor. Zaten dün çalıştım. Dün ayaklarım su içindeydi. Eve geldim. Çünkü benim işim dışarıda. Ee, tiyatroya gelen seyircilere, tiyatronun ünlü insanları, yani tiyatroya çıkan mesela örneğin bizde ee, ne vardı ya? Ali Sunal sunuyordu ya, bir şey sunuyordu. Çok yani işte yok, hani bir öbürü vardı de. Çok güzel hareketler bunlar vardı. Ha. Çok güzel hareketler bunlardaki o büyük e, ünlülerden olanlar mesela Murat vardı. İşte başka kimler? Ay gerçekten isimlerini bilmiyorum. Çok fazla izleyemediğim için <laughs> kusura bakmayın, anlatmaya çalışıyorum. İşte onlar gibi çok ünlü insanları e, keklerini yapıyoruz. Minyon e, kekler. Çok feci bir yağmur şu anda. Çok çok kötü. Oo. Şemsiyeden bile giriyor. İşte e, o kekleri gelen seyircilere e, satmak için tiyatronun önüne çıkıyoruz. E, ay ben çok feci <laughs> ıslandığım için kameradan çok kendime dikkat ediyorum. Kusura bakmayın. Ay çok harika bir gelinlik şeyi var. Görebiliyor musunuz? Harika, bayıldım. İşte seyirciler onları satmak için sürekli dışarıdayız. İçeride keki pişiriyorlar. Ee, biz satıyoruz. Sipariş alıyoruz. O yüzden bütün günüm sokakta geçiyor benim dışarıda.
Nerede kalmışım ben onu? <laughs> Kendimi bayağı bir yağmura verdim. Şemsiye bile artık kar etmiyor. Çünkü bu güneş şemsiye, şemsiyesi aslında. Aniden yakalandığım için çantamdan bunu çıkarttım. Şu an ee, Honmachi'deyim. Eve biraz yakınız ama çok e, araba ve yağmur sesleri olduğu için sesim nasıl geliyor hiç bilmiyorum. Umarım bozuk değildir. Sonra dinleyeceğim, izleyeceğim ama kendimi bir çarşıya atsam çarşıda rahat yürürüm. Oo. Şemsiyeler yap çarpıştı birbirine. Ay inşallah telefona su girmiyordur. Şu an üçteyiz. Ee, insan kendi kendine de konuşamıyor fazla aslında. <laughs> Varsa sorularınız e, video altına yazabilirsiniz. Cevaplamaya çalışırım. Zaten bloga yazıyorum genelde Japonya ile ilgili olan soruları. Çok fazla gerçekten e, blogdan, özelden sorular geliyor. Bazıları gerçekten çok saçma. Ne olursun artık bırakın bu soruları. Son üç gündür birisi dalanmış, tutturmuş illa bana bir tane Japon kadın bul. Evleneceğim. Japon kadın derken yani ben burada evlilik programı yapmıyorum. Veya evlilik bir evlilik üzerine bir ajantam yok. Neden bu kadar ısrarla bana bu e, Japon kadını bulun diye mesajlar geliyor bilmiyorum. Zaten bir kere birisine kefil olmuştum. Sağ olsun benim Türkçe dersi verdiğim, Türkçe yemek dersi verdiğim e, bir bayandı. Çok çok iyi bir insandı. Bu Türk de bana yakama yapıştı. Abla ne olursun bana bir tane Japon bayan bul diye. Ben de tavsiye ettim. Tanıştırdım bunları birbirlerine. Bu iki bin altıda oldu bu olay. Ondan sonra birbirlerini gördüler, beğendiler. Çıkmaya başladılar. Kız bayağı bir bağ- çocuğa çok çok bağlandı. Yani bayağı bir aşkla bağlandı çocuğa. Maalesef çocuğun derdi başkaymış.
Çocuğun derdi aşk, sevgi falan değilmiş. Kızdan para istiyor sürekli. Kız da buna e, aşık olduğu için e, bir şey diyemiyor. Çünkü e, çocuğun vizesi o zamanlar e, dil okuluna gittiği için e, Japonca dil okulu vizesi almış yıllık. Bu da yıllık e, yanlış hatırlamıyorsam sekiz yüz bin yen ediyormuş. Gene e, okulun vizesi bitmek üzereymiş. Bayağı eski bir anı olduğu için yani mişlerler, mişlerle konuşuyorum ama kusura bakmayın. E, bu kıza beş yüz bin yen istemiş kızdan. Demiş ya bana para verirsin, ben bu vizeyi alırım ya da ben Türkiye'ye dönmek zorunda kalacağım çünkü vizem bitiyor demiş. Kız da bu da dönmesin diye e, elden beş yüz bin yen vermiş. Çocuk da almış vizesini. Çok güzel. Ondan sonra gene bir yıllık tabii ki. Ay ışık yanıyor. Boşluğum lazım. Vizesini aldıktan sonra beyefendi kızın e, buluşma isteklerini aksatmaya başlamış. Mesajlarına dönmemeye başlamış. Telefonlarını açmıyormuş. Kız sürekli geldi bana. İşte Aysel, ben buna ulaşamıyorum. Bu niçin böyle yapıyor? Ha dedim belki bir işi vardır, belki bir derdi vardır, belki hani bir sorunu bir şey vardır. Arar seni, merak etme, korkma. Bana başta anlatmadı kız. Bilmiyordum yani para isteyip de verdiğini. Sonra biz e, iki üç kere daha buluştuk kızla. Ya iki üç kere daha derse gelmişti hatta, pardon. Derse geldiğinde kız yani bir şey anlatmak istiyor ama anlatamıyor bana. En sonunda iki, iki, ikinci, üçüncü buluşmamızda kız söyledi. Dedi e, ben bu insana dedi inandım, güvendim. Vize alsın diye beş yüz bin yen para verdim. beş yüz bin yen de e, kaç para yapıyor? üç, altı, dokuz, on iki, on beş milyar, on beş milyar yapıyor. Bayağı bir para. on beş milyar verdim ama hiçbir, e, kağıt imzalamadım. Hiçbir senet, hiçbir kanıtım yok. Ben bu insana para verdim ama elden verdiğim için kanıtlayamıyorum diyor kız. Benim artık telefonlarıma, mesajlarıma hiç çıkmamaya başladı dedi. Ben ilk duyduğumda gerçekten çok üzüldüm. O kadar üzüldüm ki yani yemin ederim yerin dibine girdim. Çünkü tanıştıran bendim bu insanları. Kefili bendim. Nasıl böyle bir hataya düştüm hiç bilmiyorum. Gerçekten güvendim yani. Ben Türk insanına güvendim. O zamanlar Türkler böyle yeni yeni gelmeye başlamıştı. İlk Türk arkadaşlarımızdan biriydi. Eşimin yani ilk Türk arkadaşı olan, erkek olan biriydi. Hani bana da abla abla derdi. Çok samimi, çok sevimli bir insandı ama böyle bir şey yapması beni şok etti. Sonra ısrarlı, ben de ısrar etmeye başladım. Sen bu kıza böyle yapmışsın. Niçin telefonlarına çıkmıyorsun? Kızdan beş yüz bin yen almışsın, doğru mu? Aa, evet abla beş yüz bin yen aldım, işte vizemi aldım da e, vizem bitiyordu da işte falanlar filanlar. Beni dedim ilgilendirmez senin vizenmiş, ıvır zıvırmış. Ya ben bu sana kefil oldum. Ben sana bu insanı tanıttım ve sen bu insana kazık atıyorsun. Nasıl böyle bir şey yaparsın ya? Lütfen dedim yani beni rezil etme daha fazla. Vereceksen ver yani. Hani beş yüz bin yeni bir anda veremezsin. Tamam on beş milyarı o çıkartmış sana bir kere de vermiş ama tamam sen bir kere de veremezsin. Bir şey diyemiyorum, demiyorum ama az da olsa ver bu insana. Ha abla vereceğim tabii abla yapacağım edeceğim falan filan. Üzerinden tam on bir senedir, on bir sene geçti. on bir senedir beş kuruş geri vermedi. O insan evlendi. Başka bir Japonla. Duyduğuma göre o Japon da bayağı bir zenginmiş. Hiroşimalı. Hiroşima'nın zenginlerindenmiş. Bu benim tanıştırdığım Naralı bir ailenin temiz kızıydı. Memur bir kız. Memur maaşıyla ne biriktirdiyse çıkartıp bir kere de bu çocuğa veriyor. Ve bu çocuk böyle bir kazık atıyor. Bu bana ömrüm boyunca bir ders oldu. Bir daha asla bir Türk'ü bir Japon'la asla ve asla tanıştırmam. Kefil olmam. Çünkü Türklerin niyetini artık öğrendim.
Bir bayan, Türk bayan da olsa bir Türk erkeğine asla e, tanıştırmam. Belki bilmiyorum, bayanlarımız daha hani iyi niyetli, tamam bir şey demiyorum ama bir Türk erkeğine bir daha asla. O yüzden bu tür mesajlara bakmıyorum. Israrla lütfen böyle isteklerde bulunmayın. Ben burada evlilikle alakalı herhangi bir işle uğraşmıyorum. Yani bir de kızıyorlar bana. Ya ben böyle bir şeyle uğraşmıyorum, lütfen bana böyle bir şey yazmayın dediğim zaman ay bana bir de ters cevap geliyor ya. İşte ne kızıyorsun ya, biz kendi kendimizi göreceğiz, biz kendimize bakacağız, biz senden sadece bir tane Japon kadın, bir tane bir de iş istiyoruz. Ya ben burada iş arayıp bulurken kim iş, iş mi sağlıyorum insanlara? Hani iş tamam, herkes kendi iş bulabilir. Önemli olan vizen burada. Vizen olduktan sonra sokağa çık, her yerde yazıyor İşçi aranıyor diye. O senin kabiliyetine bağlı bir şey. Niçin böyle mesajlar geliyor bilmiyorum, anlamıyorum. Okuma hiçbir zaman da bir daha cevap da yazmıyorum. Sadece hani lütfen bana böyle bir şey yazmayın, ben böyle bir şey cevaplanmayacağım diye. Çok mecbur kalmazsam yazmıyorum. Dünkü birine mecbur kaldım. Yazdım artık çünkü ısrarla yazıyor. Yine dün akşam aynı benim bu anlattığım mesele gibi bir tane sorun çıktı karşımıza. Maalesef Türk, e, Japon televizyonlarında bir Türk Ali diye birisi, her kimse bu Ali. Allah Allah'a havale ediyorum. Gerçekten yerin dibine girdik. O videoyu çektim sizler için. Ay izledikçe ya böyle tüylerim kalktı ya. Nasıl böyle bir şey yapar bu insanlar? Bizi yani Türkiye Türkiye'yi böyle mi tanıtıyorsunuz bizleri? Anlatacak bir şey bulamıyorum. İnşallah videoyu izlersiniz. Kendi gözlerinizle görürsünüz. Japon eşini şu an tam hatırlamıyorum ama bu beş yüz bin yen, beş yüz bin yenin kat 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 fazlasını dolandırmış. Videoda yazıyordu. Şu an hatırlamadım ama yani bu bir Japon televizyona çıktı. Bir Türk, Japon eşini dolandıran bir Türk olarak televizyonlara çıktı. Yüz karası bir şey. Yarın işe gideceğim. Yarın işte bütün arkadaşlarım bana bunu anlatacak. Nasıl bir cevap vereceğim? Ne diyeceğim? Gerçekten ee, bir şey bulamayacağım ya. Bulamayacağım gerçekten ya. Öyle bir bayağı bir e, kötü bir ünvan bu.
Şimdiye kadar Türklerin kahramanlığını, Türklerin iyiliklerini anlatarak bunca yıl burada yaşadım. Türkiye, bir Türk'ün dolandırıcılığını nasıl yarın insanlara anlatacağım bilmiyorum. Özür dileyeceğim. Başka bir şey diyemeyeceğim. Bu arada ben de vloga herhalde alışacağım gibi geldi. Bilmiyorum. <laughs> İnsanlar bakıyor sağlı sollu. Güzel, eğlenceli bir şeye de gerçekten zaman bulamıyorum. Bugün dışarıdayım diye. Ay dur, ben alışveriş kolik birisi olarak şu anda çok uygun bir mağaza <laughs> gördüm. Wow. Her, oo, yüz yene bile var. üç T L. Harika bir mağaza. Görebilir misiniz? Dur bakalım şöyle uzaktan göstereyim size. üç yüz yene pantolon. Yani dokuz yüz T L. Ee, görüşmek üzere yine inşallah. Şimdilik hoşça kalın.